Herkese merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. İstanbul Pendik'te yol verme tartışmasında bir kişi başından vurularak ağır yaralandı. Feci olayı gören vatandaşlar hemen polisi aradı. Başından vurulan Umut Özaki hastaneye kaldırılırken saldırgan yakalandı. Kameralara yansıyan kavga anında kucağında bir çocukla arada kalan kadının da olduğu görülüyor. Tartışma büyüyünce Özaki silahla başından vuruldu. Silahlı saldırgan aracına binerek hızla olay yerinden kaçtı. Olayı gören çevredekiler durumu hemen polis ve sağlık ekiplerine bildirdi. Başından vurularak yara alan Özaki olay yerindeki ilk müdahalenin ardından en yakın hastaneye kaldırıldı. Yaralının durumunun ağır olduğu bildirilirken polis ekipleri yaptıkları çalışmalar sonucunda silahlı saldırganı yakaladı. Konuyla ilgili ortaya çıkan görüntülerde yol kavgasına tutuşan iki sürücünün tartıştığı anlar görülüyor. Görüntülerde kucağında bir çocukla kavga arasında kalan kadının da olduğu görülüyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.